Kocaeli D130 karayolunda yaya geçidinin olmadığı bir yerden karşıdan karşıya geçmeye çalışan 70 yaşındaki Hüseyin Yolcu, panelvan aracın çarpması sonucu ağır yaralandı. Kaza, Gölcük ilçesi D130 Karayolu Karaköprü Mahallesi üst geçit altında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, Mehmet E. idaresindeki 41 ANK 997 plakalı Opel marka panelvan araç, yaya geçidinin olmadığı yerden geçmeye çalışan Hüseyin Yolcu'ya çarptı. Kaza sonrası olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kısa sürede gelen ekipler, yaralıya ilk müdahalenin ardından ambulansla hastaneye kaldırıldı. Ardından Yalova'daki özel bir hastaneye sevk edilen Hüseyin Yolcu, yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Araç sürücüsü Mehmet E., üst geçit olmasına rağmen yaya alt geçitte karşıma çıktı. Frene bastım ama fayda etmedi, durumu kritik dedi. Polis, olayla ilgili inceleme başlattı.
Abi kaza nasıl oldu?
Gölcük istikametinden İzmit istikametine giderken sağ şeritte, yol iki şeritte dolu. Üst geçitin üstünde, üst geçitin olduğu yerde adam geldi önümde durdu, vurdum yani. Yoldan yaya geçerken vurdum yani.
Üst geçidin altından mı vurdunuz?
Üst geçidin altında, tam altında. Üst geçit var üstte, altta sol deniz tarafından yukarı tarafa doğru geçiyordu İzmit yönüne yani. Orada vurduk yani.
Karşıdan karşıya geçerken.
Karşıdan karşıya geçiyordu. Sol tarafı kurtardı. Beni kurtaramadı. Ben de gördüm, frene bastım ama kâr etmedi yani.
Durumu nasıl?
Yani son gelen habere göre kritik.